Merhabalar, ben Doktor Hüseyin Avni Çöl. P R P tedavisinden bahsetmek istiyorum. P R P bir kısaltma, plazma rich platelet yani trombositten zengin plazmanın kısaltmasıdır. Damarlarımızda dolaşan kanda trombosit dediğimiz kan hücreleri vardır ve bu kan hücreleri herhangi bir yerimiz kesildiğinde veya travmaya uğradığında ilk müdahale eden ve kanamayı, travmayı durduran hücrelerdir. Bunların içerisindeki bir takım kimyasal maddeler de kolajen, fibrin, elastin gibi e, vücut bileşenlerinin yapımını uyarır. P R P işlemi nasıl yapılır? E, vücudumuzdan normal biyokimya kanı verir gibi bir kan alıyoruz. Daha sonra özel bir cihazla santrifüj edip P R P'nin kanın plazma kısmıyla kırmızı kısmını birbirinden ayırıyoruz. Birikmiş olan P R P'yi alıp uygulama alanına uyguluyoruz. Fizik tedavi alanında en çok ağrılarda yine kullanılmakta. Özellikle eklem ağrılarında, kas, tendon ağrılarında oldukça etkili, spor yaralanmalarında oldukça etkili bir yöntemdir. Sağlıklı günler dilerim.